Ben anlatayım mı sana daha babaannem bana ne söyledi? Yoksa sen mi anlatmak istersin bana? Doğmamış bebeğime insaf etmeyen o nanköre nasıl arka çıktığını sen mi anlatmak istersin bana? Bitti. Bitti anne artık. Yanarım yanarım iki kızıma da yanarım masalları bitti anne. Buraya kadarmış bitti.
Yavrum, bak şimdi ben sana ne desem anlatamam derdimi. Sen de anne olacaksın. O karnındaki bebeği, yavrunu koynuna aldığın zaman beni anlayacaksın.
Babaanne.
Bismillahirrahmanirrahim.
Elbas. Bundan sonra senin 3 çocuğun yok. 2 çocuğun var. Bir kız bir oğlan. Elbas. Senin bir tane kızın var. Senin bir tane kızın var, o da benim anne Elbas.
Olmaz kızım. Olmaz. Yavrum öyle şey olmaz. Böyle şeyden Allah razı olmaz.
Ya Kur'an'a el basar o nankör kızından tövbe edersin.
Yavrum öyle tövbe olur mu? Evlada tövbe olmaz kızım. Allah razı gelmez.
Yemin edeceksin anne. Yemin edeceksin ya o ya ben anne. Ya onu seçeceksin ya da beni seçeceksin anne.
Ceren öyle yemin edilmez. Allah böyle şey kabul eder mi? Öyle yemin edilir mi kızım?
Evlat ayırmanın yemini olur mu hiç?
Sen hep evlat ayırdın anne. Hep ablamı ayırdın, onu kayırdın anne. Allah evlat ayıranı sever mi anne?
Ceren, bak bu nefret sana ait değil. Gel. Sen benim küçük, nazlı, şımarık bebeğimsin. Bu yüreğini zehirleyen öfke sana ait değil.
Ya kime ait Seher Hanım?
Sen beni dinle. Sen benim sesimi duy. Annenin sesini duy. Bak biz biriz. Biz aileyiz. Günahımızla, sevabımızla, doğrumuzla, yanlışımızla biz biriz Ceren, biz aileyiz. Ben, sen, kardeşin, ablan.
Yok! Benim ablam yok! Benim bu saatten sonra...
Yapma! Yapma! Gönlünden geçirmediğini diline alma.
Annem de yok! Annem de yok! Benim annem de yok! Annem de yok. Ablam da yok. Annem de yok. Ablam da yok. Allah'ım. Allah'ım, Allah'ım, Allah'ım. Allah'ım.
Sen yaptın. Yıllarca üfleye üfleye sen ektin o nefret tohumunu. Yapma dedim, sen de anasın dedim, kıyma dedim ama kıydın. Sanma ki ben kendime ağlıyorum. Ben kendi kızıma ağlıyorum. Görmedin mi Ceren'imin halini? Anlamıyor musun hala? Sen bana değil, el kızına değil, kendi kanına, canına, kendi torununa kıydın.
Ceren benim kanım, benim canım. Kıyarsam ben kıyarım. Senin o kansız, senin o soysuz, abla diye yutturduğun, dağ gibi oğluma yamadığın o uğursuz kıydırmam.
Yapma dedim, yıllarca yapma dedim, etme dedim, dinletemedim. O da senin elinde büyüdü. Kıyma dedim ama.
Ben de yapma dedim zamanında oğluma. Dilimde tüy bitene kadar yapma dedim. Başkasının yüküyle dolu kadını alıp da gelin diye getirme dedim. Ama yaptı benim oğlum. Kaşına gözüne vurulup başkasının yüküyle dolu kadını aldı getirdi. Anasının yüreğini ezdi. Senin gibi bir ahlaksız uğruna.
Ben ahlaksız değilim. Geri al. O lafını geri al. Ben ahlaksızlık yapmadım.
Senin edebini, namusunu kurtardı benim oğlum. Kurtardı da ne oldu peki? Toprak oldu. Sahip çıktı, evlatlarından ayırmadı. O uğursuz ne yaptı peki? Kendi kanına, kendi canına yara oldu, yara. Daha doğduğu gün söylemiştim oğluma. Soyu belli olmayandan hayır gelmez diye. Senin canın gibi olmaz dedim. Senin doğacak evlatlarına bundan abla olmaz dedim.
Hep böyle işledin işte. Ben ne zaman arkamı dönsem hep böyle işledin, nefret tohumu ektin. Ben ekmeğimizin peşinde çocuklarımı sana emanet edip uğraşıp didinirken sen meydanı boş buldun, böyle nefret tohumu ektin kızımın içine.
Az bile yapmışım. Şimdiki aklım olsa oğlumun vasiyetidir demez. Bir avazda bu senin ablan mablan değil derdim.
Ablası. Cemre ikisinin de ablası.
Eğer gözünü karartıp da birinden birine laf edersen, o zaman sen benim gözümün karasından kork Neriman Hanım.
Benim ağzımı açmama lüzum kaldı mı? O doğurduğun hain bu saatten sonra bizden değil. Hiç değil.
En çok da ne canımı acıtıyor. Biliyor musun babaanne? Sen haklıydın. Çocukluğumuzdan beri sen haklıydın. Benim annem hep evlat ayırdı. Hep onu kayırdı. İlk göz ağrısı o. İlk bebeği o. Hep Cemre'yi benden daha çok sevdi babaanne. Hep onu çok sevdi. Beni sevmedi babaanne.